Yepyeni bir Brawl Stars TikTok videosundan hepinize merhabalar arkadaşlar. Geçen bölüme her zaman olduğu gibi 75.000 like attığınızdan dolayı bu bölüm geldi arkadaşlar. Bu bölüme de 75.000 like atarsanız bir dahaki bölüm yine gelecek arkadaşlar. Hemen durdurup atın bak durdurup atın diyorum lütfen. Bu arada arkadaşlar çok önemli bir duyurum var. Bugün saat 5'te YouTube'da Dünya Şampiyonası'nın son finalleri var. Yine 1000 TL'lik çekiliş var. Mutlaka saat 5'te gelin canlı yayındayız YouTube'dayız yine. Bir duyurum daha var arkadaşlar. İkinci kanalımız olan Lazer kanalına düzenli başka oyun videoları gelmeye başladık arkadaşlar mutlaka gidin ziyaret edin. Açıklama kısmında linki var. Kartlarda şu anda koyuyorum. Lazer kanalına gitmeyi unutmayın mutlaka. Mesela Among Us çektik yani çok eğlenceliydi. Bence git izle onu. Videoları yine Larin'den izliyoruz. Kendisine çok teşekkür ederim ve hemen videoya geçelim bakalım. Ha bu arada az önce like atın dedim atmayanlar var hissedebiliyorum onlar atarsa gerçekten çok sevinirim yani benden kaçmaz ha. Efendim korona ne zaman gider? Eğer bir aksilik çıkmazsa yarın 14.30'da Sabiha Gökçen lan nereden bileyim? <gülüyor> <gülüyor> Aa tamam. Berat Orkun'la yapmışlar Ghost Lord. Benle de yaptı Berat bunu. Ulan Berat Orkun her yerdesin Hep, hepsini ya. Hepsini görebiliyorum alayını hepsini. Evet arkadaşlar göremedi Bak. bunu. Bugün de bir şerefsizin foyasını ortaya çıkardık. Bir sonraki programda görüşmek üzere. <laughs> Valla 2021'e girebilirsek o bizi kutlayacak herhalde. 2020'den nasıl sağ çıktınız diye. Çok doğru bir laf. Aynen. Onsuz nefes alamıyorum. O kim lan? Burnat. Bindiğin ayakkabı var. Sakinleş baba tamam. Ben sakinim. Baba tamam, tamam Sen hemen surat asıyorsun. Baba, tamam. <laughs> ben bu videoyu biliyorum. Bu videoyu beğenip kanala abone ol. Arkadaşlar kanala abone olmayı da unutmayın. Bak iki buçuk milyona doğru gidiyoruz. Fenayız yani. Başa belayız abi. Ben ne oldu ölecek. orada? İyi de ben ne yapacağım? E, öldürsene. İlk önce sen gördün. Sen öldür. Sen erkeksin. Sen öyle san. <laughs> Abi, sen, sen öyle ne demek ya? Hiç beklemiyordum valla. Bizim de var pardon. Biz de, biz de, biz de, biz de. Sabah sekizde okul var, altıda kalkar makyaj yapar. Sevmedi kızların yüzüne gülümser, arkasından gıybet yapar. Ah bu kızlar yok mu bu kızlar? Ali'yi Fatma'dan ayırırlar, bir de Ali'yi kankasına yaparlar. Ali ben değilim bu arada. <laughs> Seviyorum bunları ya. Hala modası geçmedi. Ne içeceğimiz kanki? Ne koyayım? Ne var? Kahve koyayım. Başka? Çay koyayım. Yok mu başka? Ya mana koyayım. Ne koyayım başka? <laughs> ya şey adam değilsin ya tuna. Aa bir şey var. Aa öyle <laughs> mi? Ne oldu lan? Ne güzel gülüyorsunuz ha. Abi Berat'ı ezmeyin. Her videoda eziyorsunuz. Gerçi hak ediyor ya. <gülüyor> <gülüyor> Aga ne oldu orada? Bir dakika yok oldu lan. Ultisi yoktu. Ha, editle beraber yaptılar muhtemelen de güzel yapmışlar. Aa, <laughs> <laughs> aldattı seni bebe. Git ikisini de harca. Kafalarını gözlerine dağıt. Dini dandini dastana danalar girmiş. Bostana anne danalar nereye girmiş? Ninni söylüyorum yavrum. Sen de sallanıyor be. Girmiş Sevgilinizin oynamayı en çok sevdiği oyun nedir? <laughs> Gururum. Hayallerim. Kurumuş boğazım. Bekliyorlar yol onlar. Klasikleşti bunlar ya. Bunu başka şeyler yapın. Tiktokçular. Ne kadar şans yarşadık o şiirler bunun neymiş seni ki ye yeah. güzelle ben fakirim bana para ver git fakir sen de kısa boylusun ama e, sana ne benim oyunum oğlum Aa, bir şey söyleyeyim mi de... bu wine var ya 2015'ten beri devam ediyor ya modası bitmedi abi Kafaları gerçekten her zaman olsun büyük işler yap başarmışsınız zamanında <laughs> Bu gol kafası, komple Güzel Güzel gol Git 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 Neden hep Brawl Stars oynuyorsun? <gülüyor> Sarıyor, Sarıyor. Gidin <laughs> <laughs> kasayı Şu anda seni gasp ediyorum Defolun gidin lan bu mekandan <laughs> Kardeşim millet kafayı yemiş silahı bıçak çekiyor ya ben seviyorum diye yapıyorlar şunları ya. Gerçekten. Güzel. Kolet'in fotoğrafı çok hoşuma gitti. Abi bir şey söyleyeyim mi? Harbi çok güzel yapmış. Ne oluyor lan? Aşamazsın. Du, dur dur du. Oğlum bu Daryl'ın en eski hali mi? Oha çok eski. Aşamazsın dediğiniz ne varsa açtım, yıkamazsın dediğiniz her tahtı yıktım. Dönülmez dediğiniz yolları bitirdim, dönüyorum. Siz vaziyet alın, ben geliyorum. Çok korktuk ya. Çok korktuk abi, titriyorum ya. Abi çok iyi kostüm ya. Aşık oldum bu kostüme. Mükemmel. Mükemmel yağmur yağdı Eylül ayında olmamıza rağmen hepsi story yapmış diyor ki aa yağmur ya ya, aa. yağmur yağmayacaktı da ne yağacaktı gö bok mu yağacaktı kafamıza taş mı yağdı Dur <laughs> <laughs> Gelin fotoğrafları çok güzel. Mithat gördün mü aslanım? Yok abi. Köpek gel. Abi bir isim koysaydın ya. İsmi köpek Mithat biraz yaratıcı bir isim. Hayvanların kalbi var kadınların kalbi var biz erkeklerin kalbi yok mu? Aşkım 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 başlayacağım aşkınızı. Terk edecek misin ayrılacak mısın arayacak mısın aramayacak mısın? 18 yaşında ergen Allah'ın cezaları. Ne var lan? Arkana bak arkana. Lamın <laughs> aleyki. <laughs> Atta peynir vardı. Ben onu yedim kanka. Salça vardı. Ben onu yedim kanka. Annemin gönderdiği dolmalar vardı. Ben onu yedim kanka. Buzlukta mantı vardı. Ben onu yedim kanka. Bizim sınıfta aslı var ya. Ben onu... Yemeyeceğim mı? Siz Abi bir şey söyleyeceğim. Yapmayanların... Bu videoda niye benle ilgili bir şey yok? Ne ceza veriyorsun böyle? Eee... İdam. <laughs> Leon kala kaldı. Ali Leon'un yüzü gözüktü bu arada. Leon'un gerçek yüzü. <laughs> Oo. Mr. Bat says hi. Fenaydı da bayağı şanslı yani. Aga nasıl? Küçükken kafamı duvara çarpmışım. Annem babam ha duvarı yıkıyorlar. Abisi de duvara uçuyor. Ablası da duvara o şekilde yıkıyor. Ulan duvarın ne sucu var? Herkes bu sesli bebekli fotoğraflarını gösteriyormuş. Ay! Uzamak, uzamak. 2 saat sonra. Götüme be will end your week just like a Sunday. İyi akşamlar delikanlı. Gülüşü görmek ister misin? Ay hoştu lan! Amına kodu amına. <laughs> Aga geliyor hala. Geliyor geliyor. Aga of of. Adamsın Edgar. Lan Lan. Edgar sakin. Öğretmenim bugün canlı ders var mı? Öğretmenim zomzoma girdim. Zomzom. Eba'ya da girdim girilmedi. <laughs> zomzoma girdim. <laughs> Tek atacak şimdi birazdan sana ya. 14'lük lan neyin peşindesin? Ultisini açtığında kaçmaya başladı. Oh, Mortis'e bak fena Çok şık Çok kirli sokaklarda büyüdük biz ama Sizin kadar kirlenmedik Pislikten görünmüyorsunuz be Aga Leon'u konuşturmayın be Bu adam konuşunca fena konuşuyor Telefona tükürdü Abi telefonun her yeri tükürük oldu temizlemem Aa küçük Berat şu an temizledim abi tamam. <laughs> Neyse arkadaşlar burada dünya şampiyonası finali var. Gidip mutlaka izleyin. Çok güzeldi yani. Burada da bütün TikTok videolarını oynatma listesi var. Hepsine göz atabilirsiniz TikTok izlemeye devam etmek için. Hadi hoşçakalın. Görüşmek üzere. Seviyorum sizleri. Seviyorum.